Merhaba arkadaşlar. WhatsApp şifre koyma işlemi WhatsApp hesabınıza ek bir güvenlik katmanı ekleyerek özel mesajlarınızın izinsiz erişimlere karşı korunmasına yardımcı olur. Uygulama kilidi etkinleştirildiğinde WhatsApp kilidi açmak için parolanızı girmeniz gerekir. Uygulama kilitlendiğinde mesajlarınızın içeriği güvence altına alınmış olacaktır. Uygulamanız kilitliyken bildirimler görünmez. Uygulamayı kullanabilmek için telefonunuzda veya tabletinizde ekran kilidini önce aktif ediniz. Tercih olarak desen veya parmak izini seçebilirsiniz. WhatsApp'a giriş yapıyoruz arkadaşlar. Sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklıyoruz. Ayarlara tıklıyoruz. Burada gizliliğe tıklıyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Uygulama kilidine tıklıyoruz. Üstte buradan kilidi biyometrik. Ona tıklıyoruz ve aktif ediyoruz. Daha önceden uygulamayı kullanabilmek için ekran kilidimizi açıyoruz arkadaşlar. Desen veyahut parmak izi de olabilir. Aşağıda ayarlar var arkadaşlar. En üstte anında seçersek WhatsApp'tan çıkış yapıp tekrar girdiğimizde kilitlenir. Bir alttakini seçersek 1 dakika sonra kilitlenir. En alttakini seçersek 30 dakika sonra kilitlenir. Aşağıda bildirimlerde içeriği göster seçeneği açık olursa yeni mesaj bildirimine gönderen ve mesaj metninin ön izlemesini gösterir arkadaşlar. İsterseniz bunu da kapatabilirsiniz. Tercihen otomatik olarak kilitlemede 1 dakika veyahut anındayı da seçebilirsiniz. İsteğinize bağlı. Çıkış yapıyoruz arkadaşlar. WhatsApp'a giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi isterseniz deseni kullanabilirsiniz. Daha önceden oluşturduğunuz. Tekrar çıkış yapalım. Tekrar WhatsApp'a giriş yapıyoruz. Parmak iziyle giriş yapıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde WhatsApp'ımızda güvenlik altına almış oluyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Hoşça kalın.